Herkese merhabalar. Ben Yağmur Beydemir. Yılın son ay tutulması on dokuz Kasım'da gerçekleşecek. Boğa burcunun yirmi yedi derecesinde ve burada Algol sabit yıldızı ile kavuşum yapıyor. Algol sabit yıldızı ne demek? Şimdi size Medusa'nın hikayesinden bahsedeceğim. Mitolojik hikayesinden. Çoğu ortamda çok yanlış anlaşılmış bir masum genç kızın hikayesinden bahsedeceğim. Neden? Çünkü Algol sabit yıldızı Medusa'nın kesik başıyla ilgili. Şimdi bizim Medusa bir e, bakire ve bakireliğini Athena'nın tapınağında koruyor. Kendini o tapınağa adıyor. Hiçbir erkekle hiçbir münasebeti olmuyor. Ama çok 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 güzel bir kız. Bir gün sahilde yürürken denizler tanrısı Poseidon onu görüyor ve aşık oluyor. Sonra ona bir sürü teklifte bulunuyor. Fakat bizim Medusa onu her zaman reddediyor. Ama tabii ki Poseidon bunu kabullenmiyor. Ve bir gün Medusa Athena'nın tapınağında yalnızken Poseidon ona zorla sahip oluyor. Ve bunu öğrenen Athena, Athena Poseidon'a öyle aşık ki, öyle kıskanıyor ki Medusa'yı, Medusa'nın güzelliğini, saçlarını, gözlerini, o bakışını ki Medusa yüzüne baktığınızda aşık olmamanın elde olduğu bir kız değil. Çok güzel bir kız. Ve Athena onu her zaman kıskanıyor. Üzerine sevdiği adam Poseidon'un onunla birlikte olması onun o kadının kıskançlığını e, tabir edeceğimiz vahşi duygularını ortaya çıkartıyor. Kadının kıskançlığı biliyorsunuz aslında en en beteridir, en kötüsüdür ve e, hem Poseidon'a acı çektirmek için hem de Medusa'dan intikam almak için Medusa'nın saçlarını yılanlara çeviriyor ve Medusa'yı öyle çirkinleştiriyor ki Medusa'nın yüzüne zaten kimse bakamıyor. Medusa'nın yüzüne bakıldığında da bu bakışlar karşısındaki kişiyi taşa dönüştürüyor. Yani Medusa bu şekilde lanetleniyor. Oysa hiçbir suçu yok fakat çok kıskanç bir kişinin maalesef gazabına uğruyor. Yani kadının o kıskanç dürtülerine maalesef mağdur olarak kurban gidiyor. Ve bununla da yetinmiyor Athena. Bundan sonra Perseus'la anlaşıyor. Tanrıların da yardımıyla Perseus aynalı bir zırh giyiyor. Çünkü neden? Medusa'nın yüzüne bakınca karşısındakini taşa çeviriyor. E bunun için o giydiği zırhla Medusa'yı yine gafil avlıyor ve boynunu kesiyor.
Ve bunu dönem boyunca düşmanlara karşı bir silah olarak kullanıyor. Medusa'nın başı, kesik başı. Çünkü hala aynı e, lanete sahip. Yani anlayacağınız, bakın masum bir kız, hikayeyi iyi tasarlayın. Kendi halinde ve bir çılgın aşık. Ona zorla sahip oluyor. Buradan çıkarmamız gereken mesaj ne? Bunun üstüne bir kıskançlık, bir kurban gitme, bir intikam, bitmeyen bir kin. Görüyor musunuz? Buradan bizim ne çıkarmamız gerekiyor? İşte şimdi bizim bu on dokuz Kasım ay tutulmasında anlamamız gereken, dikkat etmemiz gereken en önemli şey kıskançlık, maalesef cinayetler, maalesef birilerinin kinine, birilerinin takıntılarına kurban gitmek. Bu yüzden çok dikkatli olmalıyız. Ne herhangi birini kışkırtmalıyız ne de kışkırtılan olmalıyız. Bu dönemde buna bizim kesinlikle çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü maalesef bu dönem içinde tam anlamıyla bu gibi enerjileri barındırıyor. Şimdi Boğa burcunda ay tutulmasına gelirsek iyice detaylarıyla. Şimdi bizim yine dediğim gibi anlamamız gereken şiddet, kavga, dövüş, kıskançlıklar, kin, agresyon, hırs, hıncını alamama, tuzaklara düşme, acı dolu, dramatik olaylar yaşama gibi şeylere maalesef çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bir takım düşmanlıklara, gizli düşmanlıklara maruz kalma gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunu hem kendimiz için hem sevdiklerimiz için arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle mutlaka konuşmalısınız. Herkes birbirini bu dönemde ne kadar telkin ederse, ne kadar sükunet korunursa çok önemli bir şifre gibi düşünebilirsiniz. Dönemin anahtarı gerçekten sükunetin korunması olacak arkadaşlar. Çünkü öfkenin kontrol edilemeyeceği, kinin, hırsın, hıncın kolayca kontrol altına alınamayacağı bir dönem. Ne biri size kurban olsun, ne siz birisi için kurban olun. Bunu sadece fiziksel anlamda düşünmeyin. Bunu her açıdan düşünmelisiniz. Bunu duygusal anlamda da düşünmelisiniz. Duygularınızı da kimseye kurban etmeyin. Kimsenin duygularını da acıtmayın. Şimdi bizim bu Boğa burcu sahiplenme temalarıyla alakalı. Yani bu sahiplenme nasıl bir sahiplenme? Çok saplantılı bir sahiplenme. Şimdi şöyle de bir e, durum var. Mesela Akrep burcu da sahiplenmekle alakalı bir tema. Akrep burcu da karşıdakine ya benimsin ya toprağın tarzında sahipleniyor. Ama burada Boğa burcunun da sahiplenmesi tamamen sahip olmak, benimsin, benim, benim hani böyle bazen Ee, evet, Boğa burcunun gölge tarafından bakınca her şeyi bir mal gibi sahiplenmesi, yani bir eşya gibi sahiplenmesi, ona ait olduğunu düşünmesi ve sanki duyguları yokmuş gibi ağır bir sahiplenme şekli var. Akrep'te derin duygularla sahiplenme şekli var.
E, Boğanın olumsuz yönlerinden biridir bu ve şimdi yirmi yedi derecede olan bir tutulma olduğu için bu son dereceler anaretik dereceler. Bununla ilgili bir videom var, yine YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. yirmi dokuz derece ölümcül derece diye onu inceleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ee, Şimdi bir burcun son derecesinde olduğunda o burcun bütün özelliklerini tüm gölge yönleriyle birlikte o enerji içinde barındırır. Dolayısıyla burada da boğanın hem o sahip olma hissi, maddiyatçılığı, tutuculuğu, hep e, garanticiliği bu e, enerjinin içerisinde barınıyor olacak. Dolayısıyla en ufak bir stres huzurumuzu çok kolay kaçırabilir. Çünkü asla huzurun bozulsun istenmeyecek bir e, süreç içinde olacağız ve bu tutulmanın etkileri gerçekten çok da uzun sürecek. Normalde bir ay tutulması, yani bu yaklaşık maksimum altı ay sürer. Genel olarak e, görüş budur. Fakat bu tutulmanın sonlanması için Satürn'ün dereceye açı yapması epey bir zaman alacak. Bu iki bin yirmi üçe kadar sürecek. Tam olarak on iki Şubat iki bin yirmi üçte Satürn'ün tutulma derecesine kare açı yapmasıyla birlikte tamamen son bulacak. Fakat yine süreç boyunca dönem dönem bu tutulmanın etkileri tetiklenecek. Size bu tutulmanın tekrar ne zaman devreye gireceğini, tekrar ne zaman çok fazla ön plana çıkacağını da e, söyleyeceğim. Hangi tarihlerde daha fazla ön plana çıkıyor? Bunlardan bahsedeyim biraz. Mars gezegeni dediğimiz gezegen en tetikleyici gezegendir ve bu Mars gezegeni dokuz Aralık'ta bu tutulma derecesine karşıt yapıyor olacak. yirmi yedi derece Akrep'ten yirmi yedi derece Boğa burcunda gerçekleşecek bu tutulmaya karşıt yapıyor olacak ve bir tetikleme söz konusu olacak. Dolayısıyla bu konularla ilgili stres, agresyon ve kazalara açıklık, öfke, hırs, kibir gibi şeyler yine söz konusu olabilir. Yine birden bu konular gündeme gelebilir. Genel olarak tutulmalar ani ve beklenmedik olaylarla alakalıdır. Birden ortaya çıkan ya da bizim kolay kolay yapamadığımız, kolay kolay adapte olamadığımız şeylere hadi bakalım zamanı geldi diye bizi iten etkilerdir. Aslında hem faydalıdır hem de farkındalık yoksa eğer zararlı olabilir. Bazen her ne kadar elimizden ne gelirse yapsak da yine de olması gereken olur. Ama sonuçta büyük plandan düşününce ne olursa bizim hayrımıza olur. Yine bu tutulmanın tetikleneceği iki vakit daha var. Birincisi yedi Nisan iki bin yirmi iki, ikincisi de on bir Nisan iki bin yirmi iki tarihi. Yine bu tarihlerde daha dikkatli, daha sakin, sükuneti koruyan bir şekilde olmamızda fayda var. Şimdi Boğa burcunun olumsuz özelliklerini de taşıyacağı için bu tutulma Boğa burcunda çok ciddi bir tembellik, e, konfor arayışı söz konusu olabilir. Hiçbir şey yapmak istemiyorum, içimden bir şey gelmiyor, aman bana dokunma, Üf ben şimdi uğraşamam gibi şeylerde üzerimizde ağırlık hissediyoruz gibi durumlar da söz konusu olabilir. Tutulma anında Jüpiter Apex'te. Apex demek o stresin çıktığı nokta demek. Yani stres en çok orayı tetikliyor demek. Ben ve arkadaşım kavga ediyoruz ve karşımda başka bir arkadaşım var. Ama ikimizin kavgası sürekli ona yansıyor. En çok o rahatsız oluyor bizim bu tartışmamızdan diyelim. İşte Jüpiter bu tutulmada tam olarak öyle bir durumda. Ve şöyle bir şey var. Jüpiter Satürn tarafından iki kez tetiklenecek. Retroyla. Tekrar tekrar Jüpiter finans demek, evrensel finansla alakalı. Hak, hukuk, adalet, uluslararası konular, din, e, felsefe, psikoloji gibi konuları temsil ediyor. Ve şimdi aynı zamanda eğitim. Ve şimdi Satürn buraya iki kere dokunacak. Satürn'ün buraya iki kere gelmesi demek, sınayan ve testten geçiren bir gezegenin bu konularda bir takım dersler çıkarılması gerektiğini bizlere anlatıyor. Demek ki finansal anlamda gerçekten zor bir süreç olacak. Tekrar tekrar tık tık tık. Bak anlamadın geldim. Tık tık tık. Bak yine geliyorum gideceğim. İşte o giderken artık biz zaten her şeyi anlamış ve çözmüş olacağız. Eğitim konusunda, ekonomi konusunda, finansal konularda bir şeylerin artık daha da düzelmesi ya da artık ne olması gerekiyorsa bunun bilincine varılması söz konusu olacak. Birincisi yirmi altı Nisan tık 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 kapı çalacak. İkincisi de on beş Temmuz iki bin yirmi iki son kez tık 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 kapı çalacak ve artık Satürn yoluna bakacak. Çünkü ben vermem gereken dersi verdim diyecek ve yoluna devam edecek. Yani kısacası finansal konularda sorunlar tekrar tekrar gündeme gelecek. Eğitim alanında muhtemelen tekrar tekrar sorunlar gündeme gelecek. Belki yurt dışı bağlantılı konularda, uluslararası ticarette, bu gibi konularda sorunlar tekrar tekrar gündeme gelecek ve bu alanlarda bir takım çözümler üretilmeye çalışılacak. Herkes kendi bakış açısını bir gözden geçirmeli. Şimdi bizim bu yirmi yedi derece boğa ay tutulması başkent Ankara'ya göre çıkarılmış astroloji haritasında dört on eksenine düşüyor. Bu da gerçekten çok önemli bir şey. Çünkü bunlar köşe evler ve köşe evlerde yerleşen her gezegen etkilerini yoğun bir şekilde gösterir. Dolayısıyla buradaki yaşanacak bir takım sorunları biz ülkecek daha fazla hissedebilir ve deneyimleyebiliriz. Aynı zamanda olası bir doğal afet riski de tabii ki söz konusu olabilir. Çünkü dördüncü ev demek, vatan demek, bizim topraklarımız demek. Burada da olumsuz bir etkileşim ya da ani beklenmedik bir etkileşim burada gerçekleşecek, buraya denk düşecek gök olayları da stresli durumların ortaya çıkmasına sebep olabilir. Şimdi şuna geleceğim. Boğa burcu sabit bir burçtur.
Ve sabit burçta olan tutulmalar, ay tutulması olsun, güneş tutulması olsun, pat bir anda etkisini göstermeyebilir. Bunlar ağır ağır, yavaş seyredecek konuları temsil eder. Yavaş ve kalıcı ve çok etkili. Yine dediğim gibi eldekini korumak, idare etmek, daha tutumlu olmak, sakin kalmak, sükuneti korumak bu tutulmada sizin için bir kapı anahtarı olabilir. Tutulmanın yöneticisi olan Venüs, ki Venüs Boğa burcunun yönetici gezegenidir. Tutulma anında ne tesadüftür ki dijital süreçleri temsil eden Uranüs ile üçgen açı yapmakta. Uranüs de çok uzun zamandır ve bundan sonra da uzun yıllar boyunca iki bin yirmi beş iki bin yirmi altılara kadar Boğa burcunda seyredecek ve bu demek oluyor ki Uranüs teknoloji, böyle ani beklenmedik değişimler, bir anda olan şeyler, neyin ne olacağının belli olmadığı, garantilerin olmadığı bir gezegen ve Boğa burcu da garantiler demek, para demek, konfor demek, huzur demek. İşte şimdi burada ne olacak? Bir kere para ve teknoloji. Boğa para, teknoloji Uranüs. E o zaman ne oluyor? Teknoloji ve para, yani bunların ikisini harmanlayın, aklınıza ne geliyor? İşte bu alanda olumlu bir gelişme şok edici bir şekilde ortaya çıkabilir bir ihtimal. Evet, yani ihtimal dahilinde bunu düşünün. Ben e, ekonomist değilim, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Fakat burada dijital olan para sistemiyle ilgili, finansal sistemle ilgili bir takım olumlu gelişmeler de söz konusu olabilir ve beklenmedik bir şekilde bu gerçekleşebilir. Bunun dışında yine boğa bizim huzurumuzu anlattığı için Uranüs burada zaten bizim huzurumuzu zorluyor. Hop, rahat yok. Sen rahat olmak istiyorsun ama hep bir şey çıkıyor. Çünkü süreç bunu gerektiriyor. Her şey bir deneyimden ibaret. Genel olarak sanat alanında aynı zamanda ani beklenmedik güzel fırsatlar bu tutulmayla birlikte gelebilir. Yine maddi konularda da ufak tefek işte internet alanından yapılan işlerde olumlu, keyifli bir haber alabilirsiniz. Güzel gelişmeler olabilir. Bunun dışında Venüs aynı zamanda tutulma anında Mars gezegeniyle sekstil açı yapıyor. Bu da demek oluyor ki demek ki biz kendimizi daha cesur, daha girişken, daha gözü kara hissedeceğiz. Çünkü Mars Akrep Burcu'nda ve Mars Akrep Burcu'ndayken gerçekten gözü kara bir şekilde harekete geçer. Dolayısıyla bizler de bir şeyler yapmak için o zaman daha gözü kara ve cesaretli bir şekilde eyleme geçebileceğiz. Kendimizde o gücü bulabileceğimiz bir süreç olacak. Ama unutmamak gerekiyor ki işte o gücü bulduğumuzda kışkırtılmamalı ve kimseyi kışkırtmamalıyız.
Gücü yaratıcılığa, farkındalığa kullanmak, üretmeye, biriktirmeye kullanmak, elde tutmaya, saklamaya, bir şeylerin değerini anlamak için, daha sonra bir şeylerin daha değerli hale geldiğini görmek için sabırlı olmaya gücümüzü kullanmalıyız. Ay tutulması bir dolunay demektir. Yani ay ve güneş karşıtlığı demektir. Şimdi ay tutulması deyince o zaman yine bizim aklımıza kadın erkek ilişkilerindeki gerilimler gelir. Karşı cinslerle gerginlikler, stres, gerilim, bu gibi şeylere yine açık olabiliriz. Bu aralar işte çok tartışıyorum, bu aralar e, her şeye gerginim dediğiniz bir süreç olabilir. Çünkü genel olarak dolunaylarda duygularımız çok yoğundur. Ay bizim duygularımız demek. Ay bizim duygularımız olduğu için dolunay gökyüzünde apaydınlık bir halde ve bizim e, duygularımızın da çok yoğun olduğunu anlatır. Şimdi bu tutulma ne demek? Ayın ışığının bir an kesilmesi demek. Ve bu ayın ışığı kesildiğinde duygularınızın bir an ne olduğunu anlamadığınız, e, <laughs> sarsıldığınız e, hale geldiğini düşünün. İşte bu tutulmada da böyle biraz duygusal olarak sarsılabiliriz açıkçası. O yüzden ilişkilerimize çok dikkatli olmamıza fayda var. Benim tavsiyem, şaka bile olsa kimseyi kıskandırmayın, kışkırtmayın. Buna çok dikkat edin. Yani bu altını çizmemiz gereken en önemli şey gerçekten. Çok dikkat etmelisiniz. Kesinlikle. Huzurunuzu bozan ortamlardan uzak durmanıza fayda var. Şimdi Venüs ve Uranüs gezegeninin arasındaki bu üçgen açı, Venüs'ün de Oğlak Burcu'nda oluşu, geleneksel anlamda böyle geleneklerine, göreneklerine sahip çıkan, sistemli düzenli giden şeyleri anlatıyor. Bu halde bu süreçte evlenecek olan kişiler için ani beklenmedik sürprizler, iyi giden gelişmeler de söz konusu olabilir. Sadece tabii ki olumsuz tarafından bakmamak gerekiyor. Evrende mutlaka bir denge var. İyi ve kötü, kolay ve zor olacak şekilde bunlar bir şekilde kendini mutlaka dengeler. O yüzden her zaman umutlu olun. Dünya dönüyor ve sizler için yine çok güzel şeyler olacak. Az önce Jüpiter bu tutulmanın apeksinde demiştim. Yani bütün etkiler Jüpiter'in üzerinde demiştim. Bu ne demek oluyor? Jüpiter demek bir şeyleri çok fazla büyütmek demek. Abartı ve aşırılıklar demek. O zaman biz de bu süreçte demek ki bir şeyleri gözümüzde çok fazla büyütebiliriz. Veya çok fazla gözü kara hissedebiliriz. Ben bu işi yaparım, yani girerim ama ne olacak sonrasını düşünmem ki. Veya çok iyi niyetli düşünebiliriz ya da tutamayacağımız sözler verebiliriz. İşte buna karşı bizim dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Jüpiter bize çok fazla özgüven aşılar ve böyle olduğu zamanda da e, başta söylediğimiz bir şeyi daha sonra aman yapamam veya yapamayacağım şeye söz verdim, neden bu işe giriştim e, dedirtebilir açıkçası. O yüzden buna çok çok dikkat etmemiz lazım. Yani bir işe gireceksek o gözümüzdeki Büyüteci her zaman e, görüyor, biliyor olmamız lazım ve o büyüteci bir yere çekip koymamız lazım. Şimdi yine bu e, Jüpiter Apex olduğu için dünya çapında evrensel olarak düşüneceğimiz zaman yine eğitim, dini, ilahi konular, felsefi konular, uluslararası ticaret, yabancılarla ilgili konular, yurt dışı e, seyahat konuları, uzun yolculuklar, ondan sonra ekonomi, finans, evrensel olarak finanstan bahsediyorum. Bu gibi konular çok fazla gündemde olacak. Bu konularla ilgili sürpriz, ani, beklenmedik gelişmeler de e, söz konusu olabilir. Mesela kurslar, üniversiteler veya işte medya, T V, radyoculuk, televizyon, sosyal medya, bu gibi konular da tabii ki gündemde çok hızlı yer alıyor olacak gibi duruyor. Bir olumsuz yönü şu olabilir, çok fazla harcamaya meyil edebiliriz. Çok harcatabilecek, e, böyle aman harcarım, yarınımı düşünmem, bir şey olmaz, yarın nasıl da gelir gibi düşündürecek bir etkileşimde söz konusu olacak. Çünkü çok fazla müsriflik yaptırabilecek bir etkileşim. Zaten finansla ilgili çok fazla öne çıkan bir tutulma. O yüzden harcamalarımıza da bu dönemde çok dikkat etmeliyiz. Özellikle yüklü borçlanmalardan, yüklü yatırımlardan e, dikkatli olmalıyız. Bu gibi şeylere adım atarken, bir şeyler yaparken iki kere düşünmeliyiz. Boğa burcunda bir ay tutuluyorsa eğer, Boğa burcunda ay tutulması demek, demek ki bizim huzurumuzda bir takım problemlerin olacağı demek. Bir huzursuzluk hissedeceğimizi bir kere buradan zaten çıkartabiliriz. Bir takım stresler, gerginlikler ve aynı zamanda bu tabii ki doğal afetler bakımından da geçerli. Çünkü huzurumuz ne demek? Barınıyoruz, yemeğimizi yiyoruz, rahatımıza bakıyoruz, konforumuz yerinde vesaire. Değil mi? Kafamız rahat. Ama bir e, beklenmedik ani bir durum bu huzuru sarsabilir. Yani böyle de bir potansiyel var. Dolayısıyla doğal afetlere de açıklık maalesef bu süreçte söz konusu, özellikle bazı yerlerde daha da etkili. Tutulmanın etkisi bizim ülkemize göre daha çok doğu bölgesinde gerçekleşecek. Dolayısıyla o bölgede bir takım stresler daha da ön planda olabilir. Ama İstanbul'un batısından ve ülkemizin genel olarak batısından da Mars-Uranüs hattı geçiyor. Dolayısıyla burada da çok stresli, gergin durumlardan ne yazık ki söz konusu olabilir. Çünkü Mars ve Uranüs e, zaten ikisi de çok çılgınlar. Uranüs daha çılgın, Mars zaten bir savaşçı. Yani özellikle kaotik ortamlar, gergin ortamlar, savaşa açık, kavgaya açık, strese açık ortamlara karşı özellikle ülkenin batı bölgesinde çok çok daha dikkatli olunmalı. Kimseyle bu süreçte ne söz dalaşına, ne laf dalaşına, ne fiziksel e, dalaşa girilmemeli.
Peki bu tutulmada bizim sağlığımız nasıl etkilenecek? Şimdi Boğa burcu demek boyun ve boğaz bölgesi demek. Üstelik alt çeneyle de alakalı, aynı zamanda enseyle alakalı. Yani şu alt çene bölgesinden, boyun boğaz bölgesinden omuzlara kadar olan bölgemizi ifade ediyor. Ve bu bölgelerde oluşabilecek hassasiyetlerin de ön plana çıkabileceğini anlatıyor. Ne olabilir? Yeme içme ile ilgili problemler. Ya çok iştahlı olabilirsiniz ya da iştahınız kesilebilir. Bu normal ama yine de dikkatli olmanızda fayda var. Yediklerinizden rahatsızlanabilirsiniz. Buna da dikkat etmelisiniz. Alt çene bölgesinde diş ağrıları, eklem ağrıları, bu gibi şeyler söz konusu olabilir. Yine alt çene bölgesinde hassasiyet vesaire bu gibi şeyler söz konusu olabilir. Aynı zamanda sonuçta bir aks oluşturan tutulmadan söz ediyoruz. Yani aks oluşturmak demek e, ay tutulmasında karşıda güneş var ve güneş akrep burcunda. Bunun için akrep bölgelerine de, yani boşaltım sistemi, idrar yolları enfeksiyonu, cinsel yollarla bulaşan rahatsızlıklar, cinsel organlarda oluşabilecek problemler, bu gibi şeylere karşı dikkat etmelisiniz. Sonuçta içinde bulunduğumuz salgın döneminde de ekstra dikkat etmenizde fayda var. Özellikle tiroidi olanlar, farenjiti olanlar, e, istifra edenler, midesinde problem olanlar, e, bağırsak enfeksiyonu yaşayanlar, idrar yolu enfeksiyonu yaşayanlar, bağırsak daha çok Başak Burcu ile ilgili ama yine de boşaltım sistemiyle de bağlantılı olduğu için bu bölgelerle ilgili bir takım problemlerin oluşabileceğini ve hassasiyet oluşabileceğini düşünerek kendinize daha dikkat etmenizde fayda var. Özellikle spor yapıyorsanız ense bölgenizi üşütmeyin, buna dikkat edin. Boğazınıza dikkat edin, soğuk su içmeyin gibi, yani çok tatlı gıdalardan kaçının, dişlerinizi koruyun gibi, yani bu gibi küçük şeylere dikkat etmeye çalışmanız sizin için daha faydalı olacaktır. Zaten muhtemelen o bölgelerde hassasiyeti hissetmeye başlamış olabilirsiniz. Finansal olarak bakacak olursak zaten dediğim gibi Venüs-Uranüs etkileşimi çok önemli ve kendisi tutulmanın zaten bir e, finansla alakalı. Üstüne üstelik şimdi Jüpiter Kova burcunda. Jüpiter demek ne demiştim? Finansal gösterge demek evrensel olarak. Ve Kova burcu da kolektifi anlatır, evrensel olanı anlatır. Dolayısıyla burada ekonomiyle ilgili, finansla ilgili bir takım stres ve sıkıntıların yaşanacağı söz konusu durumlar ortada. Ee, ve bu sadece bizim için değil. Bu genel olarak bir global kriz açıkçası. Böyle bir durumun söz konusu olması muhtemel ve mesela bazı fiyatlarda büyük artışlar, e, hatta ekonominin kötü oluşundan dolayı kişilerin ürettiklerinden verim alamaması, çiftçilerle ilgili özellikle, e, tahıllarla ilgili özellikle problemler söz konusu olabilir. Bunların satışı, bunların üretimiyle ilgili durumlar söz konusu olabilir. Üretimle ilgili gerçekten problemler yaşanabilir. Bunun arkasında da ama maddi konular yatıyor olacak. Yani tahıl eksikliğinden vesaireden ya da işte ürün eksikliğinden değil, ekonomik krizin, yani dünyaca global olan bu ekonomik krizin etkileri üretime, tüketime de maalesef yansıyabilir bu tutulmanın etkileriyle birlikte. Ve içinde bulunduğumuz süreçte en iyi kavramamız gereken şeylerden biri teknoloji. Teknolojiden asla geri kalmamalısınız. Mutlaka ve mutlaka entegre olmanızda fayda olacaktır. Yüzeysel olarak aslında burçlardan da biraz bahsedebiliriz. Tutulma sabit burçlar için çok fazla etkili olacak. Yani bu tutulmayı en en yoğun şekilde sabit burçlar hissedecek. Bunlar ne? Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçları. Bu burçlar gerçekten tutulmanın stresini çok fazla üzerlerinde yaşayacaklar. Özellikle bu burçlar daha fazla sürece dikkat etsinler, konuya hakim olsunlar ve farkında olsunlar. Koç burcu için, İkizler burcu için, Yay burcu için ve Terazi burcu için süreç biraz daha içsel, içeride yaşanan stresli durumlar onlar için daha fazla olacak açıkçası. Onlar da duygularını içeride problematik şekilde yaşayabilirler. E, tutulmanın faydasını görebilecek burçlar Balık burcu, Yengeç burcu, Oğlak burcu, e, Başak burcu bu tutulmadan daha olumlu etkilenebilir. Bu süreçte bir şeyler üreterek, işleri zamana yayarak, sabırlı olarak e, verimli bir sonuç elde edebilirler kendileri için. Aynı zamanda şimdi verimli bir sonuç demişken unutmamak gerekiyor. Tutulmalar bir dolunaydır dedim ya, işte bu zamanlarda her şey açığa çıkar. Hayatınızda çok önemli şeyler, tüm burçlar için söylüyorum, bu dönemde açığa çıkabilir ya da bir tamamlanma hissedebilirsiniz. Yaptığınız, başlattığınız bir işin sonucunu, haberini, beklediğiniz bir işin sonucunu veya haberini bu süreçte alabilirsiniz. Evet, benim anlatacaklarım bu şekilde. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım faydalı olur. Arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Ne kadar çok kişinin bilgisi olursa konu hakkında o kadar faydalı olur. Unutmayın, astroloji öğrenilebilir bir tekniktir. Ve bu işi öğrenmek isteyen, yapmak isteyen herkes öğrenebilir, yapabilir. Yeter ki üzerinde çalışın ve doğru kişilerle çalışın. Sevgiler, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.